Kainatı yaratan var. Günahlarımdan yoruldum. Gönlüm sahibine yar. Mecnun olmaktan yoruldum. Millet dedim, bölündüler. Vatan dedim, hep saptılar. Hak dedim, mazlumu ezdiler. Yanlış görmekten yoruldum. Sözüm kanundur sandılar. Bana ondan yaklaştılar. Ama onlar yanıldılar. Çift yüzlülerden yoruldum. Gülün kalbini kırmaktan, arı balını yemekten, karınca kadar olmayıp insan olmaktan yoruldum. Her şey sahte olmuş gitmiş. A'dan Z'ye kadar bitmiş. Dürüstlük toprağa gömmüş. Altta kalmaktan yoruldum. Saçım, sakalım, bıyığım birbirine karıştılar. Aklar mazimle barıştı. Kırışık yüzden yoruldum. Kapkara bahta yanarım. Karalar bağlar ağlarım. Karanlık bulutla yağıp kara gözümden yoruldum. Gölgeli meşhur değildir. Yapacağı iş bellidir. Kalemine sadık olmak. Zaman kaybından, zaman kaybından yoruldum. Yoruldum.